Anlamlı bir isim var. Bu gecenin gerçekten ana sponsorluğunu yapan, aynı zamanda da ev sahipliğini yapan Çukurova bölgesinin en iyi koku ve esans firması sahibi, İlhami firma sahibi, İlhami Kimya'nın sahibi Sayın İlhami Atabay'ı alkışlarınızla sahneye davet edelim efendim. Ama İlhami Bey'e bu alkışlar söyleyeyim yani. Açılış konuşması yapacak, İlhami Bey'e az bu alkış. Tabii açılış konuşması yapmadan ilk önce şöyle bir ödülü takdim edelim efendim. Şöyle ödülü verelim. Bir de fotoğrafçılarımıza şöyle, evet. Ben hemen mikrofonu size şöyle uzatayım efendim.
Öncelikle herkese merhaba. Bu anlamlı geceyi organize eden Deva Medya ailesine teşekkür ediyorum. İlhami Kimya olarak sektörde öncü olmayı hedefleyerek çeşitli başarılara imza atıyoruz. Bu vesileyle bizi sizlerle buluşturan bu platforma ayrıca bir kıymet veriyoruz. Gerek Türkiye'de gerek Avrupa'da sayısız organizasyona imza atan Deva ile beraber yürüdüğümüz için mutluyuz. İlhami Kimya olarak ormanlarımızı nefessiz bırakmama adına doğaya bizler de bir nefes olmaya devam ediyoruz. Gecenin ev sahibi yapmak bizim için ayrıca bir onurdur. Başarılarımıza başarı katarak kendi yolumuzu devam ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz. Teşekkür ediyorum.
İlhami Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok önemli bir iş yapıyor kendisi. Tabii bir de çocuklarımız var.
Merhaba, ben Çınar Atabay.
Merhaba.
Kalitede öncüyüz, markada birinciyiz, İlhami Kimya'yız. Bir fidan bir nefes doğayı seviyoruz.
Oo. Bir daha söylesene. Kalitede öncüyüz.
Kalitede öncüyüz, markada birinciyiz, İlhami Kimya'yız. Bir fidan bir nefes doğayı seviyoruz.
Yani kesin ileride gecelerin sunucusu belli oldu.
Yani Mehmet Bey.
Müthiş. Yani gecelerin sunucusu belli oldu. Yaptığınız iş önemli bir iş. Koku, esans her tarafta var. Dolayısıyla hem üretime katkılarınızdan, hem istihdama katkınızdan, hem ülkeye ekonomik girdi sağlamanızdan dolayı sizleri tebrik ediyoruz. Ve böylesi güzel gecelere ev sahipliği yaptığınız için de bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum ben de. Ve Kemal Başar Sinan Emir'e yine teşekkür ederim değerli dostlarıma. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler İlhami Bey. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İlhami Bey'i kuvvetlice alkışlıyoruz.